Arkadaşlar size köpeği götüreceğim. Bizim apartmanda olan köpek, yani bizim bahçede olan köpek. Ee, evden çıktım. Bahçede güzel. Şimdi köpeğimizi göstereceğiz. Yani göstereceğim, ben göstereceğim. Yanımda kimse yok. Bak orada. Ben sen beni mi özledin? Isınmaya çalışıyor herhalde. Ne yapıyorsun? Hayır, kapını açmam. Orada yemeğini ko- koymuşlar. Ee, acıkmadın mı sen hiç? Sıkılıyor musun? Kapıyı açayım mı? Hayır, açmayacağım. Ya bağlı olsam tamam açarım da bağlı değil yani. Bağlı değilsin. Neyse. Canın sıkıldığında haber ver, gelirim. Atla. Arkadaşlar normalde bu atlıyor da atlamıyor. Neyse bay. Tasman takılınca yanına gelirim. Arkadaşlar köpek de öyleydi.